Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu beşinci sınıf matematik dersi ikinci yazılı sınav ile alakalı örnek sorularımızın çözümlerini yapacağız. Başlayalım o halde. İlk sorumuz ne diyor bizlere? Aşağıda verilen kesişen çemberlerden A ve B merkezi çemberlerin yarıçap uzunlukları birbirine eşittir. C ve D merkezi çemberlerin yarıçap uzunlukları birbirinden farklıdır. Bu çemberlerin merkezlerini ve kesişim noktalarından birini ölçüsüz cetvel yardımıyla birleştirerek üçgen inşa ediniz diyor. İnşa ettiğiniz üçgenlerin kenarlarına göre hangi üçgen çeşidi olduğunu nedeniyle birlikte yazalım diyor. O halde kesişen noktalardan bir tanesini belirleyelim ve bunları ölçüsüz cetvelimizle beraber birleştirelim. Şimdi burada oluşan üçgenimizin kenarlarına göre çeşidi nedir? Eşkenar üçgen. Sebebi ise burada çemberlerimizin yarıçapları eşit, yani burası yarıçap, burada yarıçap, burası da yarıçap olmuş oluyor. Otomatikmen eşkenar üçgen meydana gelmiş oluyor. Diğer duruma bakalım. Diğer durumda da kesiştikleri noktayı işaretleyelim ve ölçüsüz cetvelimizde bu noktaları birleştirelim. Burada oluşan üçgenimizin çeşidi ise çeşit kenar üçgendir. Çünkü burada yarıçapları farklı olduğu için örnek veriyorum. Şurası beş, burası altı, burası da yedi olabilir gibi. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda üzerinde altı basamaklı sayıların yazılı olduğu iki kağıt verilmiştir. Bu kağıtlar şekildeki gibi kesilerek üçer parçaya ayrılıyor. Elde edilen altı parça yan yana getirilerek on iki basamaklı sayılar oluşturulacaktır. Oluşturulacak en büyük sayıyı ve bu sayının okunuşunu yazınız diyor. Şimdi burada oluşturacağımız kısımlar şunlar. Bakın parçalarımız bunlar. Bunları birleştirerek bir sayı oluşturacağız. En büyük sayı olacağı için doksanı en başa alıyorum. Bunu kullandık. Ardından kim geliyor? on üç var, elli sekiz var, sıfır yetmiş altı var. Tabii ki de elli sekiz. Bunu yazdım. Devamında hangisi gelecektir? beş gelecektir tabii ki. Ardından kırk iki. Kim kaldı? on üç ve sıfır yetmiş altı. Tabii ki de on üç. Daha sonrasında sıfır yetmiş altı kalacaktır. Şimdi sağdan üçlü üçlü nokta ile gösterelim bölüklerimizi. Evet. Bu sayımızın okunuşu nasıldır? Söyleyelim. dokuz yüz beş milyar sekiz yüz elli dört milyon iki yüz on üç bin yetmiş altıdır. Bunu da okunuşunu bu şekilde buraya sizler yazarsınız.
Devam edelim. Bu sorumuzun B şıkkıyla alakalı bir soru. Ee, bu sefer bizden ne istiyor? Oluşturulabilecek en küçük sayının milyonlar basamağındaki rakamın basamak değerini istiyor bizden. Peki yine gruplarımızı gösterelim bu şekilde. Bunlardan sayı oluşturacağız ve en küçük. Şimdi en küçük burada sıfır görünüyor olabilir ama on iki basamaklı sayı olduğu için buradan başlamayacağız. Yani on üç ele alacağız. Ardından sıfır alabiliriz. sıfır yetmiş altı. Daha sonrasında küçük kim var? kırk iki var. Ardından beş var. Neden beş? E, çünkü ben elli sekizi alırsam elli sekizin arkasına beş yazarsam beş yüz seksen beş olur. Ama beş yazıp devamında elli sekiz alırsam beş yüz elli sekiz daha küçük bir sayı olmuş olur. beş, elli sekiz. Ve kim kaldı? doksan. Yine üçlü üçlü bölüklerimizi nasıl göstereceğiz? Noktayla ayırabiliriz. Evet. Buradaki sayımızın okunuşu nedir? yüz otuz milyar yedi yüz altmış dört milyon iki yüz elli beş bin sekiz yüz doksan. Bize milyonlar basamağını soruyor. Milyonlar basamağı burası. Bunun basamak değeri ise dört çarpı bir milyondan ne yapacaktır? dört milyon yapacaktır. Devam edelim. Evet, üçüncü sorumuzda aşağıda Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde yer alan bölümlerden bazılarına ait bilgiler verilmiştir. Bakıyoruz, bölümlerimizin isimleri burada yer alıyor. Koleksiyon yani eser sayısı, e, oturma kapasitesi, koltuk sayısı ve toplam alanı metrekare cinsinden görebiliyoruz. İlk seçeneğimiz neymiş? Nadir Eserler Kütüphanesi. Şu. Nasrettin Hoca Çocuk Kütüphanesi burası ve süreli yayınlar salondaki koleksiyonlarda yer alan toplam eser sayısını soruyor bize. Yani şunları toplamamızı istiyor. Hemen toplayalım. elli bin, yirmi beş bin ve iki bin elli üç. Sağdan hizalayarak toplama yapıyoruz. üç, beş, sıfır, yedi, yedi. yetmiş yedi bin elli üç eser bulunmaktaymış. Devam edelim. Yine aynı sorumuzun B şıkkında Cihan Nüma Salonu burası, Nadir Eserler Kütüphanesi burası ve Süreli Yayınlar Salonu'ndaki toplam koltuk sayısını soruyor. Koltuk sayısı şurası. Bunları toplamamızı istiyor bizden. Yazalım o halde iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi altı, yüz doksan üç. Şimdi şu dört ve altı uyuşan sayı on yapar. üç daha on üç, elde bir, iki, iki daha dört, on üç, on dört, elde bir, beş, bir daha altı. Yani altı yüz kırk üç tane koltuk bulunmaktaymış. C şıkkında ise Cihan Nüma salondaki toplam alan Evet, Nasrettin Hoca Çocuk Kütüphanesi'nin toplam alanından kaç metrekare daha fazladır? Yani buradaki çıkartma işlemini yapmamız isteniyor. üç bin dört yüz altmış dokuzdan üç bin dört yüz altmış dokuzdan neyi çıkartacağız? bin altmış biri çıkartacağız. bin altmış biri çıkartıyoruz. sekiz, sıfır, dört, iki. iki bin dört yüz sekiz metrekare fazladır. Devam edelim. Yine aynı sorumuzun Ç seçeneği. Bize ne diyor? Cihan Nüma Salonu ve Nadir Eserler Kütüphanesi. Buradan bahsediyor. Kütüphanesi, evet. Toplam alanları ve oturma kapasitelerini kullanarak bölümler hakkında karşılaştırma yapınız. Toplam alanlar, yani burası ve oturma kapasitesi hakkında karşılaştırmalar yapınız diyor. Şimdi toplam alana baktığımız zaman Cihan Nüma Salonu Nadir Eserler Kütüphanesi'nin neredeyse iki katı. Fakat oturma kapasitesi olarak birbirlerine çok yakınlar. Hatta ve hatta Nadir Eserler Kütüphanesi'nde iki tane fazladan koltuk var. Buradan şunu anlıyoruz. Toplam alana göre oturma kapasitesi Cihan Nüma Salonu daha azdır. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Bir mağazada koli ile satılan ürünler aynı zamanda ayrı ayrı adet olarak da satılabilmektedirler. Ürünlerin ayrı ayrı satıldığında bir adet fiyatı koli ile satıldığındaki, burası önemli, bir adet fiyatından on T L fazladır. Bakın kolinin fiyatından on T L değil, kolinin içindeki bir adet fiyatından on lira fazladır. Aşağıda bu ürünlerin koliler halindeki satışına ait bilgiler verilmiştir. Hakan yeni açtığı iş yeri için doksan sekiz adet fincan. Şuraya yazalım mı? doksan sekiz adet fincan, yetmiş beş adet tabak ve seksen iki adet bardak alacaktır. Buna göre Hakan'ın ürünleri satın alırken yapacağı ödeme en az kaç Türk lirasıdır? Şimdi neden bize en az soruyor onu düşünelim. Şimdi ben koliden, e, koli almayıp kolinin içerisinden tek tek alabilirim. O zaman pahalı olmuş olur değil mi? on lira fazla her bir ürün için. O yüzden olabildiğince alabileceğim şekilde fazla koli almaya bakacağım. E o zaman ne yapalım? Fincan için kaç koli alabiliriz? Yani doksan sekizi kırk sekize böleceğiz. Böldüğümüz zaman iki defa var. doksan altı kalan iki. Yani fincan için şunu diyebilir miyiz? iki koli artı iki fincan. iki koli fincan artı iki tane de ayrıyetten fincan. Peki aynı şeyi tabak için yapalım. yetmiş beşi otuz altıya böldüğüm zaman iki defa var. yetmiş iki, üç. Yani şunu diyebilir miyiz? iki koli tabak Artı üç tabak. Aynı şekilde seksen ikiyi kırka böldüğüm zaman iki defa var. seksen kalan iki. Burada da iki koli e, bardak, biraz küçük yazdık, artı iki bardak. Zaten işlemde şurada tek tek göstereceğiz. Şimdi şunu mu anladık? Her birinden ikişer koli alacağız. Bakın ürünün bir kolisinin fiyatı. O zaman ben buradaki fiyatları iki ile çarpayım, değil mi? iki ile çarparsak kaç olur? Onları hesaplayalım. Ya da tek tek de bulabiliriz. Mesela e, fincan için ödeyeceğimiz tutara bakalım. Fincan için ödeyeceğim tutar nedir? Şöyle yazıyorum. iki çarpı dört bin beş yüz altmış artı, bakın e, doksan sekiz adetten iki tanesini ayrıyetten alacağım. Kolideki ürünlerin bir adetinin fiyatını da bulmamız gerekiyor. Bir adet kolideki fiyat desek. Ne yapacağız? dört bin beş yüz altmışı içerisinde kaç tane var? kırk sekiz tane var değil mi? kırk sekize böleceğiz. Yani dört bin beş yüz altmış bölü kırk sekiz. doksan beş T L. Aynı şeyi diğerleri için yapacağım. üç bin beş yüz altmış dördü otuz altıya bölüyorum. beş yüz altmış dördü otuz altıya bölüyorum. Kaç olur? doksan dokuz T L. Aynı şeyi üç bin sekiz yüzü kırka bölüyorum. Buradan da doksan beş T L olacaktır. Evet. Ama biz burada ayrıyetten alacağımız için bunlardan on T L fazla olacak. Yani yüz beş T L olmaz mı? iki çarpı yüz beş T L. Peki e, tabak için aynı şekilde iki tane üç bin beş yüz altmış dört artı üç tane doksan dokuz diye. Onu artık on lira fazla, yani yüz dokuz ile çarpıyoruz. Aynı şekilde bardağa bakalım. Bardak. Bardakta da iki çarpı üç bin sekiz yüz artı iki çarpı, burada da doksan beş değil artık yüz beş olarak hesaplayacağız. Şimdi bunları ayrı ayrı hesaplayalım. Ne yapalım? iki ile dört bin beş yüz altmışı çarparsak Kaç yapar? dokuz bin yüz yirmi yapar. Artı şurası da iki yüz on. Eklediğim takdirde dokuz bin üç yüz otuz T L'yi bulurum. Tabak için hesaplayalım. iki ile üç bin beş yüz altmış dördü çarpacağım. yedi bin yüz yirmi sekiz yapar. Artı üç ile yüz dokuzu çarparsak üç yüz yirmi yedi. Burası da yedi bin dört yüz elli beş T L yapacak. Aynı şekilde üç bin sekiz yüzü iki ile çarparsam yedi bin altı yüz artı iki yüz on, yani yedi bin sekiz yüz on T L yapacak. Şimdi bunların toplamını hesaplamamız gerekiyor. Toplama ise ne yapacaktır? yedi bin dört yüz elli beş artı dokuz bin üç yüz otuz artı yedi bin sekiz yüz on dediğimiz zaman yirmi dört bin beş yüz doksan beş T L ödemiş olacağız. Devam edelim. Beşinci sorumuzda dikdörtgen uzun kenar uzunluğu dokuz santimetre olan beş eş dikdörtgenden oluşmaktadır. Aşağıdaki büyük dikdörtgen. Oluşan bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplayınız. Bu dikdörtgen ile aynı çevre uzunluğuna sahip ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan üç farklı dikdörtgen çiziniz diyor. Şimdi burada dokuz santimetreymiş şurası. Burası dokuz santimetreymiş. E bu üç tane kısa kenardan oluşuyorsa bunların her biri üç santimetre değil midir? üç santimetre. Burası da üç santimetre. üç santimetre. Burası dokuz santimetreydi değil mi? O zaman buranın uzun kenarı ne olmuş olur? dokuz artı altıdan on beş santimetre olur. Şöyle diyebilir miyiz? Çevre eşittir dokuz artı on beş. Bunlardan ikişer tane olduğu için ne yapacaktır? kırk sekiz santimetre yapacaktır. Şimdi çevresi kırk sekiz olan dikdörtgenler arayacağız. Yani kısa kenar ve uzun kenar ne olabilir? Kısa kenar, bir de uzun kenar. İkisinden ikişer tane olduğu için kırk sekizi yarıya, yarıya bölersek yirmi dört olur. Yani toplamı yirmi dört olan dikdörtgenler çizeceğiz. Kısa kenar ve uzun kenar. Ne yapabiliriz? Ee, ona on dört olur veya e, on ikiye on iki bir kare olabilir. Ee, bunun dışında başka ne olabilir? sekize on altı gibi birkaç tane daha yazabiliriz. Biz hepsini şöyle gösterecek olursak kısaca biraz daha iniyorum. Evet. Bir kere on ikiye on ikiyi gösterelim.
on ikiye on iki kare olsun. Diğeri ondan biraz daha küçük. Şöyle. Ama diğer kısmı biraz büyük. ona on dörtte büyük. Aynı şekilde diğer kısmı da biraz daha büyük olacak. Evet, bu şekilde üç farklı dikdörtgeni göstermiş olalım. Hatta üzerlerine tek tek yazalım. Mesela bunun bütün kenarları eşit olsun. on iki santimetre. Bunun ise karşılıklı kenarları eşit olsun. Burası ne olsun? sekiz santimetre. Diğeri de on altı santimetre. Bunun ise burası on santimetre, burası da on dört santimetre olarak göstermiş olalım. Devam edelim. Evet, son sorumuz. Aşağıdaki şekiller ve bu şekiller kullanılarak kareli zemin üzerinde oluşturulmuş bir dikdörtgen verilmiştir. Bakalım dikdörtgenimize. Evet, burada dikdörtgenimizi görüyoruz. Bir birim karelerden oluşuyor. Verilen şekilleri istediğiniz yönde döndürerek ve şekillerin tamamını kullanarak aşağıdaki kareli zemin üzerinde başka bir dikdörtgen oluşturunuz. İşte istediğiniz yönde döndürerek diyor. Şimdi o zaman bunun alanını öncelikle hesaplamamız lazım. Yani kaç birim kareden oluşuyor? bir, iki, üç, dört. Burası dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası kaç birim? Burası da altı birim. Alanımız kaç olur o zaman? Alanımız altı çarpı dörtten yirmi dört birim kare olur. Şimdi ben nasıl dikdörtgenler oluşturabilirim? Burada çarpımı yirmi dört olacak şekilde işte bire yirmi dört olabilir. ikiye on iki olabilir. üç ile sekizi çarpabilirim. dört ile altıyı çarpabilirim. Buradaki gibi başka da bir seçeneğimiz olmaz. Zaten bunların devamı olmuş olur. Şimdi bunlardan birkaç tanesini kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ee, bu zaten var. Bunlardan birini de kullanabilirsiniz. Ama bir kenarı bir olan olmaz sanırım. Çünkü burada bir parça var. Bunu çıkartıyorum. Hatta e, üç birim olan bir parçamız var mı? İşte bunu, bu dört birim ama bunu yatay olarak çevirebilirsiniz gibi. Şu ikisini oluşturabiliriz. Evet, hangisini oluşturalım sizlerle beraber? üçe sekiz de oluşturabiliriz. Hemen aşağıya gelelim. Burada beraber oluşturalım. Ee, kırmızı şeklimiz neydi? Hemen şuradan dursun böyle. Heh. Kırmızı şu şekilde alabiliriz. Bakın.
Kırmızıyı bu şekilde aldık. Ardından turuncuya gelelim. Turuncuyu da, turuncu biliyorsunuz dört parçadan oluşuyordu ve bunu yatay olarak şöyle yerleştirdik. Gri parçamız, gri de e, nasıl alalım? Heh, şöyle alalım. Gri parçamızı buraya alabiliriz. Evet. Yeşil parçamız var, kare. Onu şuraya ekleyelim. Evet. Pembe parçamız var. Onu da çevirdikten sonra bu şekilde buraya ekleyebiliriz. Ne kaldı? Mavi parçamız kaldı. Mavi parçamızı da bu şekilde buraya ekleyebiliriz. Evet, oluşturacağımız dikdörtgen bu şekilde olabilir. E ne oldu burada? Şimdi üç birim burada değil mi? Burada ise sekiz birim oluştu. Çarptığım zaman yirmi dört birim karelik bir alana sahip oluyorum. Evet. İkinci sorumuz ne diyor bize? Başlangıçtaki dikdörtgen ile oluşturduğunuz dikdörtgenin alanını karşılaştırınız. Bakın, başlangıçtaki dikdörtgen bu. Bizim oluşturduğumuz bu. Burada e, alanlarının aynı olduğunu görüyoruz değil mi? yirmi dört birim kare. Dikdörtgenler farklı ama kenar uzunlukları çarpımı yine aynı alanı vermektedir. Son seçeneğimizde ise dikdörtgeni oluşturan birim kare sayısının dikdörtgenin ardışık kenar uzunlukları ile ilişkisini açıklayınız. Bakın, burada dikey olarak üç tane e, birim kareden oluşuyor. Yatay olarak ise, yani ardışık olarak bir sonraki gelen kenar sekiz birim kareden oluşuyor, şey, e, birimden oluşuyor. Bunları çarptığım zaman bana alanı verecektir. Yani toplam yirmi dört tane birim kareden oluştuğunu söyleyebilirim. Evet, sınavlarınızda başarılar sevgili öğrencilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.